Bluey, beni biraz sallar mısın? Tamam Bingo, sıkı tutun. Çok hızlı salla. Çok hızlı mı? Emin misin Bingo? Uzaya uçabilirsin. Evet, uçmak istiyorum. Yuppi. Tamam o zaman, süper hız geliyor. Vın. Tatlım, mantarları ince doğradın mı? Çocuklar kalın olunca sevmiyorlar. Doğradım tatlım. Çocuklar. Bluey, Bingo. Efendim anne. Çocuklar, akşam yemeğinden sonra dondurma yiyebilirsiniz. Yaşasın. Bandit tatlım, yemek yaparken çok komik oluyorsun. Acaba seni bulaşık ekibine mi versem? Asla, ben mutfağın şefi ve kahramanıyım. Bingo, dondurma için neden akşam bekleyeyim ki? Şimdi yerim. <laughs> Bingo, büyük bir planım var. Annemle babam aşağı inince tüm dondurmayı yiyeceğim. Bluey. Eğer şimdi yersen annem seni dondurma hırsızı ilan eder. Dondurma hırsızı mı? O zaman maskem nerede? Belki çoraplarımı kafama geçirmeliyim. İz bırakmamalıyım. Şimdi ninja gibi süzülürüm, dolabı açarım. Hop, dondurma benimdir. Sessiz ol Bluey, çok sessiz ol. Mutfak sessiz, çok sessiz. Sanki burası gizli bir mağara gibi. Oo, buzdolabı orada parlıyor, işte hazine sandım. Sevgili buzdolabı, bana dondurma ver. Söz veriyorum, kapağını kapatacağım. Başardım. Şimdi bir ısırık alırsam kalbim mutlulukla patlayacak. Dondurma, sen benim en iyi dostumsun. Tatlıların kraliçesi. Aa, oo, karnım. Çok fazla yedim galiba. Oo, hayır, ben sadece tatlı bir çocuk olmak istemiştim. Ay, karnım çok ağrıyor. Sanki içimde minik filler dans ediyor. Keşke bütün o dondurmayı yemeseydim. Ah Bluey, sana dondurma yemekten sonra demedim mi? Üzgünüm anne. Tatlım, bir daha gizli yeme, tamam mı? Yoksa karnın yine böyle ağrır. Ama merak etme, ben buradayım. Biraz dinlen, sonra daha iyi hissedeceksin. Tamam anne. Senin göbeğinden dondurma şarkısı geliyor gibi. Bom bom dondurma dondurma bom. Tatlım, biraz dinlen, göreceksin, daha iyi hissedeceksin. Karnın seni kızdırdı ama geçecek. Sen güçlü bir kızsın. Şimdi gözlerini güzelce kapat. Ben buradayım. İyi olacaksın. Söz veriyorum. Üzülme Bluey. Biraz dinlenince geçecek. Ama bundan sonra dondurmayı gizlice değil, birlikte yeriz, tamam mı? Tamam baba. Şimdi güzelce gözlerini kapat.
Bluey battaniyeye sarılıp uykuya dalar. Birden kendini rengarenk bir dondurma rüyasında bulur. Yerde bisküvi, yollar, gökler, şeker yağıyor. Ağaçların dallarında külahlar sallanıyor. Vay, burası dondurma ülkesi.
Bluey, beni gizlice yedin. Şimdi sıra bende.
Aa, ama ben sadece birazcık yedim. Küçük bir ısırık.
Birazcık mı? Bana kalmadı ki. Çilek kafamın yarısını götürdün. Çikolata göbeğimi de yedin. Sen geldin beni parça pinçik yaptın. Madem öyle şimdi seni dondurmaya çevireceğim.
Çok lezzetliydi, dayanamadım.
Bluey korkuyla koşmaya başlar. Seni yakalayacağım. Ama yerdeki çikolataya takılır ve düşer.
Aa, bacağım. Bluey, merak etme, seni dondurma canavarından kurtarmaya geldim. Bu uçak marshmallow'dan yani asla erimez.
Kaçamazsınız. Çilek kafamı yediniz. Çikolata göbeğimi bitirdiniz. Şimdi sıra sizde. Sizi yakalayacağım. Marshmallow uçağınızı da eritip sütlü göle çevireceğim. Yeşil. Parmak askerlerim gelin. Haydi saldırma vakti. Parmak gücü.
Bluey kaç. Onlar seni dondurma sandviçine çevirecekler. Koş. Merak etme Bluey, şeker silahlarımız var. Onu yenebiliriz. Al bakalım marshmallow bombası.
Ben kocamanım. Beni asla yenemezsiniz.
Al bakalım, şeker jet ile saldırıya geçiyorum. Tatlı top gücü adına tatlı saldırısı başlasın. Al bakalım şeker gücü. Yuvarlan şekerler, canavarı devirelim. Haha Bingo, sen tam bir şeker savaşçısısın.
Hayır, ben koca bir dondurma canavarıyım. Tatlılar tarafından yenildim.
Rüya mı gördün tatlım? Evet anne, kocaman bir dondurma canavarı peşimden koştu ve bana beni gizlice yedin dedi. Tatlım, işte bu yüzden sana akşam yemeğinden önce dondurma yok dedim. Aç karnına çok fazla dondurma yersen hasta olursun. O yüzden önce yemek sonra tatlı. Anne, ben uyurken çok ilginç şeyler gördüm. Biraz resim çizebilir miyim? Harika fikir Bluey. Çizmek hem eğlenceli hem de seni mutlu eder. Ben de çizeceğim.
Resim defteri geliyor.
Renklere bak ne kadar da güzel. Hadi bakalım, pizza babamı çizmeye başlıyorum.
Bu resim o kadar güzel olacak ki belki de dondurma canavarı bile görünce erir. Bu resim öyle komik olacak ki. Ta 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 tam. İşte sürprizim.
Ne? Ben pizza mı olmuşum? Bence gerçek babandan daha lezzetli görünüyor. <laughs>
Tamam Bluey, sıra bende. Ben de süper komik bir şey çizeceğim. Ne çiziyorsun Bingo? Hadi söyle. Kimse bakmasın. Bu da sürpriz olacak. Ta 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 tam. Benim babam pizza değil, muzlu maymun bandit.
Tatlım sen pizzadan maymuna dönüşmüşsün, dikkat et. O a a a pizza maymun geldi. Muzlu pizza isteyen var mı?
Ha ha ha, bizim babamız hem lezzetli pizza hem de yaramaz maymun. En komik, en tatlı aile bizimkisi. Pizza maymun ailesi.